Hello.
Kolay gelsin teyzeciğim.
Sağ ol ablam. Allah yirmi beş lira ablam.
Kaçtan, kaçtan veriyorsun?
Kendim örüyorum bunları. Kendim yapıyorum ablam. El emeği.
Hı hı.
İpler pahalı. İp pahalı. Kendim yapıyorum. Alnına soğukta oturuyorum.
yirmi beş lira mı?
Evet ablam ya. Soğukta oturuyorum. Al bu duamı al. İlik kesem de var bak. Kese.
Evet.
Taşsız döşek.
Evet, anladım. Bu,
Allah ablam durumu iyiyse al. Şurada soğukta oturuyorum.
bunların hepsi ne yapıyor şimdi burada da?
Ay hepsini mi alacağım?
Hepsini alacağım.
Ay, ay Allah'ım ya. Ay dua sen benden ya. Şunlardan da vereyim ta var bundan. Hepsini alda oturayım, soğukta oturmuyorum.
Ne kadar var orada?
Ay Allah razı olsun. Heyecandan öleceğim vallahi herhalde. Ay o kadar bir ihtiyacım vardı ki. Ev sahibi evden çıktı, fırtına attı, öyle telefon açar, inanır mı? Ömrüm olsun, ta tüpümü dolduramadım. Ay var ya çok heyecanlandım ya.
Hiç heyecanlanma. Tamam, orada kaç tane var?
Ay, ay canım ya. Şunu tut, iki, iki, dört. Ben çantayı sana vereceğim. Dört. Aa, ben poşet şuradan alır şey hediye.
Şöyle altı mı yaptı?
Ha, altı.
A-
Ay, şu iki, şu iki elimde kalsın mı? Yok, onlar da vereyim ya. Onlar da vereyim ya. Ben de üşümeyeyim gideyim ya. Altı, sekiz.
altı burada da altı, sekiz, on iki. Tamam, şöyle şunlar kalsın burada.
Heh. Heh, Allah razı olsun.
Şunları koy buraya.
Ay Allah razı olsun. Allah Allah var ya ne muradın varsa versin. Allah tutumundan şu ev sahibini şey diyeyim ya. Allah ne muradın varsa versin ablam ya.
Şimdi
Sekiz burada var. Yirmi beşte.
tamam.
Ay.
Şöyle iki yüz T L veriyorum ben sana.
Evet.
Bunlardan bir tane alıyorum. Hakkımı helal ediyorum.
Ay ya inanmıyorum ki. Ay, ay, olur mu ya?
E, olur olur. Hakkımı helal olsun.
Ay çok sağ ol.
Helal hoş olsun.
Allah razı olsun.
Bir tane renk beğeneceğim, alacağım onu. Onu da anneme vereceğim hediyelik.
Buyur hangini seçersin. Ay Allah razı olsun ya.
Şunu alıyorum, tamam mı?
Tamam çok sağ ol ya. Allah'ım.
Bugünlük de eve git artık. Dinlen.
Ay çok sağ ol. Allah razı olsun ya. Şu ev sahibi telefon açıyor. Azıcık daha durayım da gideyim ablam. Şu ev sahibi öyle telefon açıyor. Şimdi çıkar gelir diyor. Durmadım yani. Ay çok sağ ol ya.
Tamam, anladım.
Allah çok sağ, çok sağ ol.
Oldu, helal olsun. Hayırlı işler.
Allah teşekkür ettim ablam.
Kolay gelsin.
Sen gibi böyle bir iki duyarlı çıksa işte.
Kendin yapıyorsun değil mi bunları?
İnan kendim yapıyorum ablam. Kendim yapmasam şey der miyim ki akşam örerim, gündüz satarım. Ha, vallahi gündüz satarım.
Evet, çok güzel.
Ne yapayım ablam?